Amazon'la evinde. Popüler Türk yapımları, dünyaca ünlü diziler, yepyeni bir eğlence dünyası. Kural dışı bir şeyler yapmanın tam zamanı. İlk adımı atmaya hazır mısın? Yeni Rado Captain Cook High-Tech Seramik'le içindeki kaşifi ortaya çıkar. Yaşamın bir parçasıyız. Yaşam, içinde milyarlarca hareket barındıran kusursuz bir döngü. O döngü ki ateşi, ekmeği, sevgiyi besler içinde. Beklediğinizden büyük bir iş mi geldi? Yine de zamanınızı ve kaynaklarınızı daha etkin kullanabilirsiniz. Nasıl mı? Çok iyi taşlama taşı kullanarak. Her bir nokta yirmi üç saniyede yeni bir kullanıcının Wix nokta com'a gidip web sitesi kurduğunu biliyor muydun? Kurkumin, propolis, tarçın ve zencefilli altın yoğurt kürü Kurkumin beş yüz şimdi tüm eczanelerde. N B A League Pass'le N B A'yi tam istediğiniz şekilde izleyin. Her maçı canlı ve seç izle olarak takip edin. Ama şimdi evde kal, hayallerini biriktir.
Şu berbat kırmızı yaratığa bakın. Pantolonu bile yok.
Berbat mı? Bana berbat diyemez. Videoyu yayından kaldırma bildirimi göndereceğim. Sakallı, bu onun videosu. O da sana karşı bildirim gönderir. Yeni sezonda hep birlikte T R T bir'de bir olalım.